Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde faaliyet gösteren bir otogalericide pazarlık esnasında meydana gelen patlama sesinin ardından klima şalteri alev aldı. Müşteriler ile çalışanların panikle odadan kaçışmaya başladığı olayda sakinliğini koruyan iş yeri sahibi, "Klimadan patlama sesi geldi, şalter alev aldı. Müşteriler ve elemanlar kaçtı. Ben burada ne olduğunu anlamadım" diyerek yaşanan trajikomik olayı gülerek anlattı.
Olay anı vallahi abi içeride araba pazarlığımız vardı. Müşterimiz ve birkaç elemanımız vardı. Olayı anlamadık zaten. Elemanın bir tanesi içeri girdi. Ona baktık. Klimanın şartelinden alev attı. Bir de yüksek bir sesle patlama sesi gibi ses çıktı. Zaten elemanlar, müşteriler part oldu kaçtı. Ben böyle kaldım. Anlamadım yani ne olduğunu anlamadım. En son baktım alev alıyor. Sonra arkadaşlarımız şartel indirdi. Yangını söndürdük. Şimdi aktif çalışıyor yani bir sıkıntımız yok çok şükür. En fazla bir ufak bir yangından ne olabilir? Sakinliğimi korudum yani. Bu ufak tefek şeylerden korkmamızın bir anlamı yok.
Korktuk ya klimadan çıkan seslerden dolayı.
Bayağı da ses çıkardı mı?
Aynen, bayağı ses çıkardı.
Evet.
Ben zaten arkam dönüktü. Arkamı döndüm, baktım alevleniyor. Direkt koştum dışarıya.
Abi biz oradan ses çıkmasıyla arkadaşım panik yaptı, koştu. O koşunca ben de koşmak zorunda kaldık dışarı.